Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'de fakirlik ay, fakirlik taklidi yaparak insanları insanları kandırmayacağız. Bana, bana güzel pet verenlere güzel pet verenlere oyuna bir daha hiç gelmeyecek peti vereceğim. Arkadaşlar benim karakterim baştan çok çirkin. Bakın ben karakterimi videodan ayarladım. Böyle. Biliyorsunuz ki gerçek durun. Bunu kaydedeyim. Bak. Aslında benim gerçek karakterim böyle. Neyse şimdi bunu şimdi bana güzel pet verenlere ben de şu peti veriyorum. Gördüğünüz gibi Jai Pomer veriyorum. Çok da söyleyemiyorum şimdilik. Yardım diyorum. Bozuk param yok. Yardım. Arkadaşlar bu arada yorumları yazın. Sizin hayalinizdeki pet hangisi? Benim tilki kiti. Ama veren kim, vermeyen kim? Yardım. Bozuk param yok yardım. Bozuk param yok yardım yardım. Bozuk param yok yardım. Yardım. Bozuk param yok. Buradan hiç kimse geçmiyor ya. Yardım. Bozuk param yok yardım. Görüyorsunuz hiç kimse yok. <laughs> Neyse biz de Sadık Dost Takas yerine gidelim. Yani bozuk param yok. Bozuk param yok. Yardım. Param yok. Yardım.
Yardım, bozuk param yok. Yardım, bozuk param yok. Yardım. Yardım, bozuk param yok. Yok. Bana yardım eder misin? Bana yardım eder. Görüyorsunuz ki hiç kimse bana güzel pet vermiyor. Bozuk param yok. Yardım edin. Yardım. Bozuk param yok. Yardım eder misin? Nisa bana Salakros takası attı. Bakalım bana ne verecek. Oha. Çok güzel. Takamayayım. Tamam arkadaşlar, şimdi Nisa'ya petimizi veriyorum. Vay.
Vay. Vay, tebrikler, kazandın. Video oyunu. Video oyunu. Çarpımar. Arkadaşlar siz de Nisa gibi olun. Herhangi yazıyorum. Herhangi. Tamam. Arkadaşlar siz de Nisa gibi olun, tamam mı? Şimdi eski halime geri dönüyorum. Siz de Nisa gibi olun. İyi kalpli olun. Nisa. Kanalıma like atmayı, kanalıma like atmayı, abone olmayı, Tamam arkadaşlar, kanalıma like atmayı, abone olmayı, hepinizi çok sev abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanalım <laughs> kaç kere söyleyeceğim. Sizleri çok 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 ama çok seviyorum. Kanalıma <laughs> like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O kadar izliyorsunuz. Birazcık da abone olun yani, değil mi? Bay bay.